Ama bu sefer çoğu zamankinden farklı bir durum var. Tost zaten hani uzay bilimi değil. Tost yani iki ekmek arasına bir şey basıyorsunuz. İlk defa deneyeceğim. 8,5 saat içerisinde 9 mekanı <laughs> denemiş olduk. <laughs> Otobandan çıkıp gelmeye değer bir yer. Merhaba arkadaşlar, spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. İstanbul'dan yola çıktım yine Muğla yönüne doğru ama bu sefer çoğu zamankinden farklı bir durum var. Çok fazla acelem yok, önceki seferler olduğu gibi. Bundan dolayı ne zamandır yapmak istediğim bir turu yapacağım. İstanbul'dan İzmir'e lezzet turunu yapacağım. Otobandan çıkacağım ve eski yol üzerinde birçok lezzet durağına uğrayıp oraları deneyeceğim. İlk durağım ama otoban üzerinde yine Altınova'da Osman Gazi Köprüsü'nü hemen geçtikten sonra Menemenci Alaattin kahvaltı için sıklıkla uğradığım bir yer. Bana göre Çakallı Menemeni'nden dahi Samsun'dan bile daha çok beğendiğim bir menemenci. Ama son zamanlarda fiyatları biraz arttırmıştı. Bakalım ne kadar olmuş. Normalde fiyatları söylemiyordum. Fiyat konuşmaktan hicap ettiğimden dolayı ama yorumlarda birkaç arkadaş fiyatları da öğrenmek istediklerini söylemişler restoranlarda. Ondan dolayı bu sefer söylemeyi düşünüyorum. Lütfen siz de yorumlarda görüşünüzü söylerseniz fiyatları bundan sonraki videolarda söylemeli miyim yoksa gerek yok mu? Menemenci Alaattin'in ekmekleri de çok güzel, çok beğeniyorum. Ama önceki seferler biraz daha sıcak oluyordu veya belki de tam çıktığı zamana denk geliyordu. Bu sefer soğuk geldi ama yine de taze. Böyle pufuduk pufuduk bir ekmek. Tam menemene batırmalık. Menemene gelince çakallı tarzı menemen. Yani sarısı fazla. Burada bir tam yumurta, bir yumurtanın da sarısıyla yapıyorlar. Çakallı da normalde iki yumurtanın sarısıyla yaparlar. Yani hiç beyaz koymazlar. Ondan dolayı çakallı bana fazla ağır geliyor. Bu biraz daha bana hitap ediyor. Uzamasını sağlayan da bir miktar kaşar katılıyor. Yine çakallıda olduğu gibi domatesler macun kıvamına gelinceye kadar yüksek ateşte kızartılıyor veya haşlanıyor mu diyelim artık suyu çıktığı için. Ben kavurmalı söylüyorum burada. Ekmek güzel ama çok da yememem lazım çünkü bugün planımda çok restoran var ve birkaç tane de tatlıcı var. 3 tane zannediyorum tatlıcı var. Planımda toplam <laughs> gidebilirsem 10 tane mekan var bugün, lezzet durağı var. Zannediyorum hepsine gidemem ama 8'i tamamlarım diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla karbonhidrat ve yağ yemekler dışında almamam lazım esasında.
Kavurmalı menemen 36 liraymış. Sade menemen de 32 liraymış. Tabii bir menemene göre çok pahalı fiyatlar bence. Ama şu anda her şeyde zam geliyor. Yani bir yerde oturup kahvaltı yapmak için hani çayla beraber 35-40 lira. Hani şu son fiyatlardan sonra, son zamlardan sonra çok da pahalı değil. Ama sadece menemen diye düşününce tabii ki pahalı. Puanlamaya gelince ben kaç puan veririm buraya? 10 üzerinden 8 veririm. Daha iyi menemen olabilir mi? Bana göre olabilir. Biraz daha böyle acı sivri biber olsaydı içerisinde daha çok memnun olurdum. Ve tabii ki daha bol yumurta da olsa her zaman benim için daha fazla puan alırdı. Menemenci Alaattin'den 10 dakikalık mesafede Duvalı Tatlı. Orhan'ın yeri. Neresi burası? Orhan Gazi. Orhan Gazi'de Orhan'ın yeri restoranda Duvalı Tatlı yiyeceğim. Çok meşhur. Çok sevenler var. Sıradan bulanlar var. Ben hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim. Otobandan Orhan Gazi çıkışından çıktıktan hemen 5 dakika sonra varıyorsunuz. Bakalım nasılmış Duvalı Tatlı. Orhan Gazi'de Orhan Bey'in yeri Duvalı Tatlı.
Aynen öyle. Evet.
Ne var içerisinde?
Aynen öyle. Bunun içerisinde ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
He.
Sırlı tatlı, evet. Tarifi saklanıyor.
Peki mesela kalorisini hesaplamak istesek nasıl hesaplayacağız?
Kalorisi belli sanırım onun. Patentli bir tatlı buraya aynı zamanda.
Hı hı.
Orhan Bey'in patentli bir tatlı. Ben size yardımcı olmak için beni çağırayım. Daha detaylı olur.
Tamam olur. <laughs> Duvalı tatlı nedir? İçerisinde ne var? Onu merak ettim.
Tamam. Bunun içindeki söylemiyoruz. Unutuyoruz yaptıktan sonra ama bu tatlı bu tavuk göğsü, muhallebi, keşkül, kaymak, salep, sütlaç hepsini andıran ama hiçbiri olmayan bir tatlı.
Evet. <laughs>
Neymiş dondurma derler.
Kalorisi yaklaşık ne kadar?
Nasıl?
Kalorisi ne kadar yaklaşık biliyor musunuz?
180 kalori.
180 kalori.
Evet.
Hı. Tabii ki.
Aha.
Nasıl yiyoruz? Bunları katarak mı yiyoruz?
Evet. Güzel olur. Kadayıf, tereyağında fındıklı kavrulmuş kadayıfla. Yanında da en sonunda çilek yersiniz bir arada. Nasıl arzu edersiniz tabii.
Hı hı.
Hafif bir tatlı yani ağır bir tatlı değil.
Hı hı.
İsmi de bir espriden kaldı bunun. Babamla bir müşteri arasında bir şakadan sonra dualı kaldı.
Öyle mi?
Evet, duayı da alamadık.
<laughs>
Şöyle başladı. Biz bunun tarifini vermiyoruz. Bir gün tatlı yaparken babam müşterimizi yakaladı. Orhan abi seni yakaladım diye içeriye girdi mutfakta. O girince babam da ocağın altını kapattı. Başladı kazanın karşısında dua etmeye. <laughs> Dedi. Abi ne yapıyorsun dedi. Tatlının duasını okuyorum dedi lan. O da inandı gerçekten başta. Bizim eskiden masalarımızın altında kartvizitler vardı. O da sonra gülüştük biz. Durumu anlattık ama o da dualı tatlı yemeden sakın gitmeyin diye bir not yazdı.
Hmm.
Her gören merak etti. Her yiyen bir not yazdı. İşte yani aslında bir kartvizitten oldu iş.
Anladım.
Duayı alamadık. Özel isim diye vermediler. Araya V koyduk. Bu sefer duvalı oldu. Böyle değişik bir hikayesi oldu yani.
Daha orijinal olmuş, daha güzel olmuş. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Rica ederim. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Şimdi duvalı tatlıyı yedim. İrfan Bey'le Orhan Bey'in oğlu değil mi?
Evet, evet.
Konuşuyoruz. Dedi nasıl beğendiniz mi dedim. Güzel ama muhallebiden çok bir fark, yani süt muhallebisinden çok bir farkı yoktu benim açımdan. Güzel bir muhallebi yedim diye ben düşündüm dedim. İrfan Bey de diyor ki şimdi 4 kişi oturduğu zaman 4'ü de farklı şey söylüyor. Bu tatlının özelliği o diyor. Siz muhallebi olduğunu söylüyorsunuz. Yan tarafınızdaki bu tavuk göğsü diyor.
Evet.
Karşıdaki keşkül diyor.
Salep diyor. Evet, keşkül diyor.
Çünkü içerisinde salep var diyor mesela kimisi.
Evet.
Ama diyor ki yapılışı hepsinden farklı diyor. Böyle değişik orijinal bir tatlı. Şöyle bir değerlendirirsek duvalı tatlıyı güzel bir sütlü tatlı. Gelelim fiyatına, 13 lira verdim suyla beraber. Su 2 lira veya 3 lira olsa demek ki 10 lira gibi bir şey. Gerçekten uygun fiyatlı bir tatlı, duvalı tatlı. Puanlamasına gelirsek bana göre 10 üzerinden 7 veririm. 7 ile 8 arasında kalmıştım. Güzel bir sütlü tatlı ama yani böyle bir olağanüstülük yok. En büyük avantajı yeni otobana çok yakın olması. Dolayısıyla eğer canınız tatlı çekiyorsa veya deneyimlemek için otobandan çıkıp gelmeye değer bir yemek. Şimdi ise artık öğlen yemeğine geçme zamanı. Saat 11'i çeyrek geçiyor. 1 saatlik yolum var. 12'yi çeyrek geçe gibi Bursa'nın diğer tarafına geçeceğim. Karacabey'de Tavacı Refik Usta. Evet, 1 saatlik mesafem var yaklaşık. Tavacı Refik Usta'da bugünkü belki de en sağlam yemeğimi yiyeceğim. Merakla bekliyorum. Heyecanlı olduğum duraklardan bir tanesi. Ne yiyeceğiz? Tava ve tandır varsa, yani kuzunun memleketinde biliyorsunuz Bursa Balıkesir yöresi Türkiye'de kuzu adına en fazla yetiştirilen yerlerin başında geliyor. Kuzunun ana vatanında güzel bir kuzu yemeği ümit ediyorum. Ve Tavacı Refik'e geldim. Zaten yaklaşırken bir hayli tabelası vardı adım başı. Beklentileri iyicene yükseltti. Bakalım ne yiyeceğiz. Şimdi dayanamadım burada. Tabii hem tandır aldım, hem ekşili kavurma aldım, hem de tava aldım. Biraz fazla gelir dediler. O yüzden ekşili kavurmayı da yarım aldım. Tandırı da küçük bir parça vardı, onu aldım. Ama tava tabii tam porsiyon gelecek. Yapacak bir şey yok. Yiyeceğiz. <laughs> En azından karbonhidratlarını çok yemem. Ortaya da sadece salata alayım demiştim ama çok ikram getirmişler. Onlar biraz tabii bir kısmı kalacak çünkü karbonhidrat hakkımı patatesle tabii ki bitirmek istemiyorum bugün. Gerçekten çok iyi. Hemen tandıra bakıyorum. Tandır da çok iyi. Yağı da böyle tandırın olması gerektiği gibi dış yüzeyi kıtır olmuş. Şöyle yağıyla beraber bir de yiyeyim. Çok iyi. Bir kısmını paket yaptırırım herhalde diyordum ama tavayı da bitirdim, tandırı da, kavurmayı da, hepsi çok güzeldi. Ama benim favorim kesinlikle ekşi kavurma, sonra tandır. Tava biraz daha geride geliyor bana göre. Yani yine çok güzel ama çok yağlı. Zaten hepsi yağlı. Bu bölgenin kuzuları zaten iç yağı fazla. Güneye doğru gidince kuyruk daha fazla kuyrukta toplanıyor. Kuyrukları 3 kat daha fazla yağlı oluyor bu bölgeye göre. Ama bu bölgede, yani Merinos dediğimiz Balıkesir, Bursa bölgesinde kuzuların iç yağları fazla. Dolayısıyla et çok yağlı ve tavada dipte yağ birikiyor. O da bana biraz rahatsızlık veriyor özellikle yaz ayları. Ama lezzet olarak çok güzeldi. 10 üzerinden 9, 10'u bile zorlar burası. Bugünün hakikaten bombası burasıymış. Ben daha önce hiç gelmemiştim. İyi ki gelmişim. Bu arada güzel de bir arkada havuzu var. İçerisinde ördekler ve kaplumbağaların olduğu. Şimdi zaten fiskiyelerini açtılar. Ondan dolayı arkada ses vardır. Siz biraz daha zannediyorum benim sesimi zor alıyorsunuz şimdi. O yüzden değerlendirmenin geri kalanını içeride yapayım. Ortaya gelen ikramlar da çok çeşitliydi. Oradan da ilave puan aldı tabii. Çay henüz tam demlenmemiş geldi ama bu da yani saat daha 12.45 normaldir. Herhalde ilk müşterilerinden biriyim ben öğlen servis için. Tatlı olarak Kemalpaşa Hoşmerim süt helvası var dediler. Dedim ki Kemalpaşa'yı Kemalpaşa'da, Hoşmerim Balıkesir'de yiyeceğim. Et yemek için yol değiştirilip buraya gelinir. Hatta et yemek için İstanbul'dan kalkıp gelinir. Restoran çıkışında Refik Usta'nın hem ustabaşısı hem zannediyorum eşiyle bir hanımefendi bir de oğluyla muhabbet etme fırsatı yakaladım. Tüyoları aldım. Ekşili kavurmayı erikle yapıyorlar. Kütahya'dan getirdikleri erikle, doğal erik ufak. Tamamen ekşiliği o veriyormuş. Bana göre Türkiye'deki en iyi iki ekşili kavurmadan bir tanesi. Zaten çok spesifik bir ürün ekşili kavurma. Bir de Denizli'de Garson Şükrü o limonla yapıyor. O da çok güzel. O daha ekşi limon olduğu için. Bu biraz daha meyvemsi. Yarışır ikisiyle burası öne geçebilir. Tandırı çok iyiydi. Yani Türkiye'deki en iyi tandırlar sıralamasını alırım. Bana göre tavası Diyarbakır tavalarını ben sanki daha hoşuma gidiyor. Taş fırın var. Tavayı da taş fırında yapıyorlar. Tandırı da taş fırında yapıyorlar. 4 saatte tandır pişiyor. Kuyruk yağı kullanmıyorlar. Et tamamen kendi yağı ama bu kıvırcık olduğu için bu yöredeki koyun etleri zaten yağlı bir cins.
Ondan dolayı yemeklerde yağlı oluyor. Dolayısıyla ben 10 üzerinden 9,5 veriyorum. <laughs> Yani 9 vermeye de gönlüm el vermedi. Çok beğendim. Bugünün bombası gerçekten Tavacı Refik oldu bana göre. Fiyatlardan bahsetmedim. Fiyatlar, porsiyonlar 80 lira. Yani tava da 80, tandır da 80, ekşili kavurma da 80. Ortaya bir hayli meze geliyor. Yani ilave bir porsiyon bir şey söylediğiniz zaman ilave bir şey söylemeye, almaya ihtiyaç hissetmiyor insan. Çünkü ikramlar fazla. Tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Otobandan ayrıldıktan sonra sadece 4 dakika olması ciddi bir avantaj. Dolayısıyla İzmir yönüne giderken hani yolu 4 dakika uzatıp kesinlikle gelinebilecek bir yer. Artık karnım doydu. Daha ne yiyebilirim bilmiyorum. Esasında Kemalpaşa'da 2 durağım vardı ama teke indiriyorum. Sadece tatlı yiyeceğim. Kemalpaşa tatlısı. Daha yemek yiyemeyeceğim. Ondan sonra artık Susurluğa gittiğimizde sonraki durağa o zaman mide durumuna göre düşünürüz. Çok da zorlamayalım. Şimdiki durak Dardağan Tatlıcısı, Kemalpaşa'da en iyi Kemalpaşa tatlı yaptığı iddia edilen fabrika. Kemalpaşa deyince tabii ki Kemalpaşa tatlısı veya daha çok burada bilinen ismiyle peynir tatlısı.
Evet, peynir tatlısı.
Bu peynirden yapıyorsunuz.
Evet, peynirle
Bu yörede özellikle tabii peynir çok fazla olduğu için koyun özellikle. Bu peki inek sütünden mi yapılıyor?
inek sütünden.
Bu inek sütünden.
İnek sütü.
Ama esasında bu bölge daha fazla küçükbaş. Değil mi?
Son yıllarda küçükbaş azaldı.
Ha, öyle mi?
Evet. Ağırlık büyükbaşa döndü.
Evet. Bunu ister tek, ister kaymaklı, ister tahinli yenebiliyor.
Tahinli, evet. İsterseniz dondurmalı.
Evet. Şimdi tadına bakalım. Dardağan'daki Kemalpaşa tatlısı normalde alıştığım Kemalpaşa tatlılarına göre biraz daha yoğundu ve peynir tadı daha fazla hissediliyor ağızda. Kaymak da çok iyiydi. Kaymak da manda kaymağıymış. Zaten tatlı <laughs> kadar da kaymak koymuşlardı üzerine. Fiyatlara gelince sade Kemalpaşa tatlısı porsiyonu 10 lira, dondurmalısı 15, kaymaklısı 20. Benim aldığım yarım porsiyondu. Yani bir porsiyonda iki tane büyük top var. Puanlamaya gelirsek benim için Kemalpaşa tatlısı öyle çok aham şaham bir tatlı değil. Yani normalde çok fazla aramam. Ama eğer Kemalpaşa tatlısı yenecekse tabii İlk akla gelecek tercih olur. Yani şu ana kadar yediğim Kemalpaşa tatlısının içerisinde en iyisi olabilir. Evet. Ama bence Kemalpaşa tatlısının zaten daha iyi yapabilecek şey kaymaktır. Bir de hani tahin ceviz diyecekseniz tahinidir, cevizdir. Bu anlamda kaymağı da iyi olduğundan dolayı ben 10 üzerinden 7 veririm. Yol değiştirip yemem ama eğer bir alternatifim varsa diğer yediğim Kemalpaşa tatlılarına göre bunu tercih ederim. Süt ürünleri yörelerini bitiremedik. Şimdiki durağımız Susurluk. Susurluk deyince tabii ki tost ve Mihaliç peyniri akla geliyor. Tost yer miyim bilmiyorum. Önce bir peynirciye gidelim. Bir peynirimi tadayım. Ondan sonra belki tost yerim. Orada da tostçu olarak aklımda iki yer vardı esasında. İki tostçu uğramayı düşünüyordum ama yani şimdi önümdeki seçenekleri düşününce tostu pas geçmek sanki daha cazip geliyor. Şimdi peynirciye geldim. Arabamı park ettim. Tost yemesem mi diyordum. Ama bir baktım park ettiğim yer zaten tostçunun park yeriymiş. <laughs> Bari bir tane tost yiyeyim.
Efendim, tostunuz çıkınca hemen getireceğim.
Teşekkür ederim. Ayranın özelliği nedir? Bol yağlı ve köpüklü olması değil mi?
Evet, içerisinde manda yoğurdu kullanılıyor belli bir oranda.
He. O yüzden yağı fazla.
Köpüğü yapan yağ, o manda sütünün yağı.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Bunu da öğrenmiş olduk. Zaten Susurluk ayranı bana her zaman yağlı geliyordu. Bunun sebebi manda sütünden yapılıyor olmasıymış. Ekşimtırak bir tadı var. Ekşi yoğurt sevenler sever. Ama ekşi yoğurt sevmiyorsanız bu ayranı da çok sevmeyebilirsiniz. Süt ürünlerinden devam ediyoruz. Tabii Susurluk deyince peynir de Susurluğun vazgeçilmez gıdalarından bir tanesi. Dağıstanlı peynire geldim. Esasında ben Düzdağ tostu da Dağıstanlı peyniri de Ayaküstü Lezzetler kanalından görmüştüm. Oradan kopya çekmiştim. Selam olsun Onurlara da buradan. Şimdi burada birkaç bir şey almak için geldim. Başka misafirler de var. Onlar da oradan <laughs> görmüşler. Hakikaten Ayaküstü Lezzetler bu alanda güzel rehberler çıkartıyor. Şarjım bittiği için <laughs> tostun kendisini çekemedim ve peynircinin de sonunu çekemedim. Ama şöyle özetleyeyim konuyu. Şimdi kahveciye geldim. Tam Susurluk Balıkesir arasında Starbucks varmış. Tost zaten hani uzay bilimi değil. Tost yani iki ekmek arasına bir şey basıyorsunuz. Peki bu tostu daha iyi yapacak şeyler nelerdir? Bir, ekmeği daha iyi olabilir. İki, peyniri daha iyi olabilir eğer peynirli tostsa. Susurluk tostunun gerçekten güzel olmasının sebebi çok iyi Mihaliç peyniri kullanıyor olması. Daha doğrusu Mihaliç peyniri zaten kötü olamaz. Yani kötü bir kaşar peyniri olabilir ama kötü sütten Mihaliç peyniri çıkmaz diyorlar peynirciler. Ondan dolayı Susurluk tostu çok iyi oluyor. Düzdağ tostta ben neyle kıyaslarım? Her zaman yasa yediğim için yasayla kıyaslayabilirim.
Düzdağ tostun ekmeği güzeldi. Peyniri çok boldu. Özellikle Yasa'ya kıyaslayınca çok bol peynir kullanmıştı. Ama Yasa'nın peyniri bir tık daha iyiydi bana göre. Düzdağ'daki peynir çok tazeydi. Mihaliç peyniri de eskidikçe daha değerlenir. Şikayetimi de söyledim. Dedim ki yani bu bana çok taze gibi geldi dedim. Onlar da dediler ki bayram sonrası olduğu için haklısınız. Bayram sonrası olduğu için hani şeyler tükendi hep peynirler dediler. Ve yani mesela bakın bu Dağıstanlı peynirden aldığım Mihaliç peyniri. Bu 2,5 yıllık. 2,5 yaşında. Şöyle tadına bakalım. Bundaki keskinlik Düzdağ tostun peynirinde yoktu. Yani kötü demiyorum, iyiydi. Ama 10 üzerinden kaç veririm? 7 veririm. İyi, yenir, durulur. Ama hani Yasa mı Düzdağ mı derseniz kafa kafaya derim ben. Hani otobandan çıkıp Düzdağ'a gideceğime otobanda Yasa'dan yerim. Sanki daha mantıklı geliyor bana. Peynir olayına gidersek Dağıstanlı peynirde yıllanmış Mihaliç aldım ki 2,5 yaşında Mihaliç kolay kolay bulunmuyor. Dağıstanlı peynirin esas üreticisiyle, yani Dağıstanlı esasında marka sahibi, esas üreticiyle de görüştüm ben. Mihaliç peynirinin lorunu aldım ki bunu ben İstanbul'da evime yakın bir yerde zaten satan var. Balıkesir loru, Manyas loru satan. Lor peynire göre yağı çok yüksek oluyor ama lezzetli oluyor. Bir de manda kaymağı buldum. Manda kaymağını tattım. Hakikaten kremasız dedi. Gerçekten de löp löp, yani çok ağır, içerisine inek kaymağı katılmamış gibi. Direkt manda kaymağı gibi gözüküyor ve gerçekten krema da yok. O yüzden manda kaymağını da beğendim. Dağıstanlı peynir yani benden iyi not aldı. 10 üzerinden 9 diyebilirim. Kahvemi aldım geldim. Midemdeki boşluk gitgide azalıyor ama gidilecek mekan sayısı da zaten azalıyor yavaş yavaş. Aklımda Balıkesir'de bir yer var. Akhisar'da 3 yer var. Ama Akhisar'daki yerlerin bir kısmı erken kapanıyor. Eğer erken kapanan olursa yerine yedeklerden alacağız ve 10 mekana tamamlayacağız. 6'dayız. Tabii ki Starbucks'ı saymıyoruz. 6'dayız. 4 tane daha mekanımız kaldı. Saat 3.40. Yetişiriz ya. En kötü son çare İzmir veya Aydın'da bir yer buluruz. Ortaklarda çöp şişelim en kötü. 10. durak olarak. Balıkesir olunca tabii peynirlerden devam ediyoruz. İkinci peynirli tatlı günün höşmerim. Bu ekstra peynir.
Kestane.
Bu kestane. Kestaneli höşmerim. Bu Antep fıstıklı, en çok bundan umutluyum. Güzel.
Bu da koyun höşmerimi.
Koyun.
Evet.
Peynir tatlısı düşündüğümden ucuz bir tatlı. Şu boy porsiyonluklar klasikleri 2 TL. 2 TL. Ben bol peynirli aldım. O biraz daha pahalıydı. Kiloluk olarak klasiğin kilosu 20 lira. İşte bol peynirlinin 28, Antep fıstıklının ikisi 58'e kadar çıkıyor. Yani 20 ila 58 TL arasında. Bence fiyatı uygun. Tat için orada bir kaşıkla tam algılayamadım. Bir daha <laughs> biraz daha yiyeceğim. Öyle karar vereceğim. Şimdi bol peynirliden bir daha tadıyorum. Tekirdağ'da olan höşmerim ve Çanakkale'deki peynir tatlısı bence daha güzel. Burada irmik biraz tadı baskılıyor. Yani güzel ama ben daha iyi bekliyordum. Fiyat uygun ama lezzet olarak 10 üzerinden 5 veririm. Akhisar'a geldim. Arabamı park ettim. Şimdi burada önce paça içeceğim. Ardından köfte yiyeceğim. Akhisar'da daha önceden köfte yemiştim. Kuzu çevirme yemiştim. Türkiye'nin en iyi kuzu çevirmelerinden bir tanesi olduğunu iddia eden ziyafet de burada. En iyi olduğundan tartışırım ama gerçekten güzel. Bu sefer onu pas geçtim. Paça içeceğim ve köfte yiyeceğim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bakın Akhisar'la beraber mutfak biraz değişti. Balıkesir tarafında, yani Güney Marmara'da süt ürünleri çok yaygın olduğundan dolayı ağırlıkla peynir yedik, süt ürünleri yedik, ayran içtik. Ama bir de tabii ki kuzusu da kayda değer Güney Marmara'nın. Ama Ege'ye doğru girdiğimiz zaman bu sefer işin içerisine hamur işleri giriyor, pide giriyor. Akhisar'la beraber biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi pide yapılan yerlerinden bir tanesi Ege bölgesi. Özellikle Aydın, Denizli, Akhisar'la beraber o başlıyor. Aynı zamanda kuzu yine bu tarafta yaygın. Biz de şimdi kuzudan devam edeceğiz. Paçacı Önder 3'te kapatıyormuş, çorba kalmamış. Tam karşıda Can Köfte'ye gideceğim. Köfte geldi. Yanında da ikram çoban salata geldi. Tek porsiyon 6 adet köfte var. Biraz küçük bir porsiyon. Altında tırnak bir de köftenin yağıyla ıslanmış. Yani ben zaten köftenin çok hastası değilim. Ama hani daha iyi köfteler yemiştim. Ben çok beğenmedim. Yani dediğim gibi çok köfte seven bir insan değilim ama köfteyi de et et seviyorum. Kasap köfte gibi ve sulu seviyorum. Akhisar köftesini, yani buradaki Can Köfte'deki köfteyi çok beğenmedim. Bana hitap etmedi. Akhisar'da çarşı içerisinde bu sokağın bir enteresanlığı var. Yanında meşhur bir kokoreççi var. Burası meşhur bir köfteci. Bir sonraki de meşhur bir çorbacı, Paçacı Önder. Yine etrafta başka meşhur Akhisar köftecileri var. Biraz ileride Ramiz'in çarşı esas ana şubesi, ilk şubesi var.
Yani burası hakikaten Akhisar ne diyelim gurme sokağı gibi bir yer çarşı içerisinde. Tabii ki ama ana ürün köfte. Ana ürün köfte de benden maalesef iyi puan alamadı. Üzgünüm Akhisarlar için. Ama bir de bir Ramiz'i deneyelim bakalım, ikisini kıyaslayalım. Can'daki gibi Ramiz'de de porsiyonda 6 köfte var. Altta yine tırnak pide ve yine köftenin yağıyla ıslanmış. Yine küçük boyutlu köfteler. Lezzet olarak Ramiz zincirlerindeki köftelerden bir fark yok gibi geliyor bana. Aynı gibi. Yani bana göre çok böyle farklı, çok olağan dışı bir köfte değil. Damak tadı elbette çok öznel bir konu. Kişiden kişiye değişir. Akhisar köftesi bana çok hitap etmiyor. Zaten bana hitap eden <laughs> köfte de az. Yani et et olması lazım veya sulu olması lazım. Akhisar bu ikisini de tam olarak karşılayamıyor. Ama ikisini kıyaslarsam Ramiz köfte biraz daha suluydu. Can köfte tabii ateş bitmişti ben gittiğimde. Yeni ateş koydular. Dolayısıyla ateşin o ilk harlı kısmında olduğundan dolayı da dışı birazcık hafiften yanmış ve suyunu kaybetmiş olabilir. O hani bana denk gelmiş olabilir o kısmı. Ama genel olarak puanlarken ben tabii ki yediğime göre puanlayacağım. Bana göre Can 10 üzerinden 5, Ramiz 10 üzerinden 6. İkisi de yoldan çıkıp gelmeye bana göre değer değil. Fiyatları aynı. İkisinde 25 lira porsiyon. Porsiyonlar ufak. Eğer pidelerle karnınızı doyurmazsanız bir porsiyon yetmez, iki porsiyon anca. 9 durağımız bitmiş oldu. Esasında 10 durak yapacaktık ama 9 durakta tamamlamış olduk. Artık hava kararmadan ben İzmir'i de geçip Fethiye tarafına doğru gitmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla bugün saat 10'dan 18.30'a kadar 8,5 saat içerisinde 9 <laughs> mekanı denemiş olduk. <laughs> Artık yarın karnım bayağı şiş olacak. Güzel bir tur oldu. Benim ne zamandır yapmak istediğim bir turdu. Vakit bulup, yani geniş bir vakit bulduğum zaman bu turu yapmış oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu rota üzerinde sizin bildiğiniz ve tavsiye edeceğiniz yerler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Fiyatları söylemem mi iyi yoksa söylemesem olur mu? Onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Spor ve Macera Dolu Seyahat kanalı Fit Gezgin izlediğiniz için teşekkür ederim.